Evet, dileriz eski hayatlarına, eski günlerine dönerler. Evet, Hatay'da ve deprem bölgemizde durumlar böyle. Ve şimdi de efendim asrın konut projesinde olacak gözler. Şimdi artık yavaş yavaş kura heyecanına yaklaşıyoruz. Yüzyılın konut projesinde kura zamanı. Şimdi bakalım ayrıntılarda neler var? Merak edenler var, başvuranlar var. Yani sekiz milyonluk başvurudan geçerli olanlar beş milyonun biraz üzerinde. Bakalım kimler kazanacak bu kurayı? Yeni yıl öncesi kura çekimleri yirmi dokuz Aralık'ta, yani sadece iki gün kaldı. Yani bugün ve yarın yirmi dokuz Aralık'ta başlayıp yirmi yedi Şubat'a kadar peyderpey devam edecek. Evler yüzde on peşinat, iki yüz kırk aya varan vade imkanlarıyla sunulacak. Evet, hatta böyle mahalle kültürünün yaşatılacağı konutlar olacak demişti Bakan Kurum. Konutların beşte biri İstanbul'da. En fazla konut yüz bin adetle İstanbul'da yer alıyor. Ankara'da yaklaşık otuz bir bin, İzmir'de yirmi bir binden fazla konut inşa edilecek. Evet, orada da yüksek oranlar var. Bursa ve Konya'da da ilk beş il içerisinde Bursa ve Konya'da yer alıyor. Konut sayısına göre ilk teslimat ne zaman? Kurayı kazandıktan sonra Mart iki bin yirmi yedi itibariyle başlaması planlanıyor. Yani bakın orada da harıl harıl şantiyeler olacak belli ki. Kura çekilişleri sonrası asil ve yedek hak sahipleri listesi yayımlanacak. Kura çekimlerini çok yakından takip etmek lazım. Biraz emek vermek lazım yani kazanmak için. Vatandaşlar TOKİ internet sitesi ve E-Devlet üzerinden bu sorgulamaları yapabilecekler. E, dileriz böyle mutlu mahalle kültürünün yaşatıldığı güzel aile e, evleri yuvalara dönüşür.